Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Her zaman burada mutluyum, evimde hissediyorum. Benim için de bir gelenek oldu. Daha niceleri olsun dilerim.
Çok mutluyum. Antalya'ya senede 2 defa geliyorum zaten. Çok seviyorum Kepez'in kitlesini. Çok mutlu hissediyorum.
Davet için çok teşekkür ederim Kepez Belediyesi'ne. Çok güzel bir imza geçiyor. Bugün de çok keyifli vakit geçiriyorum. Gelen herkese çok teşekkür ederim.
Okurlarımla buluşmak gerçekten çok iyi hissettiriyor. Yazdığım eserlerle ilgili konuşmak, onların dünyama girmesine şahit olmak. Bilmiyorum, çok mutluyum. Bir sürü insan benim hayal gücüme sonuçta tanıklık ediyor. Her şey için çok teşekkür ederim.
Buraya geldiğim için çok mutluyum. Burada çok güzel bir hava var. Okurlarımla bu fuarda buluşmak benim için çok önemliydi ve şu an her şey çok güzel gidiyor. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Okurlarımız bizim yazdığımız dünyaları okuyup zihinlerinde canlandırıyorlar ve sonra biz onların hislerini duyuyoruz bu fuarlar aracılığıyla. Çok mutluyuz burada olmaktan.
Öncelikle Antalya'yı çok seviyoruz. Fuarlarda her zaman güzel ve keyifli geçiyor. Okurlarımızla buluşuyoruz. Güzel, keyifli, sıcak bir ortam. Çok memnun kalıyorum.
Kepez Kitap Fuarı, yani Antalya her zaman çok enerjik ve hani havanın sıcaklığı gibi sıcak bir ortam sağlıyor. Biz okurlarla birebir sohbet ederek ne kadar etki ettiğimizi anlayabiliyoruz. O yüzden çok güzel bir organizasyon oluyor imzalar. Çok teşekkür ederiz.
İlk defa katılıyorum fuara. Çok güzel. Çocuklar geliyorlar. Çok mutlu herkes. Çok seviyorum çocukları. O yüzden çocuk kitapları yazıyorum. O yüzden onlarla birlikte olduğum her an çok mutluyum.
Çok güzel bir fuar. Ben inanılmaz beğendim. Güzel bir enerji var. Gençlerle burada buluşma fırsatını bize verdikleri için de Kepez Belediyesi'ne özellikle teşekkür etmek istiyorum.
Öğrencilerimle burada kavuştuğum için çok mutluyum. Kepez Kitap Fuarı'nın da böyle bir etkinlikte bizi misafir ettiği için ayrıca çok teşekkür ederim.